Ne olurdu bak kızcağızım. Ben de yatsaydım şurada yanı başında kime ne zararım var? Ay baba delirdin mi sen? Durmadın mı Salih? Nasıl tembihlemiş Mithat Bey? Ama Mithat Bey de karışmasın bizim işlerimize IMF gibi. Kularım vallahi memleketten. Kuşsaydınız bile bir gelin başı da oraca. Sere Bey uzansa Leman Hanım'ım. Ben de yanı başında dursam bile. Ya içimi yok baba? Senin yerin artık orası tamam Orada yatacaksın. Ne ya ama ve iyi anladık. Niye bağırırsın? Duysun mu istesin her bir kesler? Zaten Atici Hanım gelir gider kontrol eder beş defa sabahtan beri. Çatladı karı meraktan. Çatladı valla. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Lena Hanım'ın amcasının evi neresi? Burası mı? Siz ne diyorsunuz ayol? Ne amcası? Kocasının evi, kocasının. Öyle, ne öyle mi? Evlendiği adamın evi demek burası. Burası. Şş, arkadaşım bir dakika. Bir dakika. Durun durun. Dur, Bakın hanımefendi ne diyor? Bir evlenmişler. Hanımefendi ne diyorsun sen? Aa, ben, ben bir şey demiyorum. A, amcası falan dediler de düzelttim. İyi halt ettin. Öyle mi hocam? Evet. Öyle. Demek ki günlerdir basından sıkı sıkıya sakladığınız koca burada oturuyor. Aslında güvenlik nedeniyle bunu... ...gizlemek istemiştik ama... ...böyle boş bas hanımefendiler oldukça... ...hiçbir şey gizli kalmıyor tabii. Ay ben bir kötülük olsun diye şey yapmadım. Bilseydim sakladığınızı söylemezdim tabii. E, tanışabilir miyiz kendisiyle? Evet tanışabilirsiniz. Kendisi içeride. Eski bir baş pehlivan,

Lan. Ne geliyorsunuz? Ay, ah, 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 Baba, baba geldiler. Baba geldiler vallahi, geldiler, geldiler. Geldiler, geldiler mi? Geldiler. Kuş, Fatma'm kuş. Geldiler. Salim <laughs> be. be. baba, beni de düşürecektin ben ha. kendini getirdim ben. size. Ay, Kim Ay ya, burnu da televizyoncular geldi. Ne? Eyvah! Doğru, doğru, bir dakika telaşlanmayın. Her şeyi biliyorlar, sadece ufak bir röportaj yapacaklar. Sizi tanıyabilir miyiz? Düşüncelerinizi öğrenebilir Sevgili kardeşim lütfen çok kısa çünkü çok önemli ve acele işlerimiz var. Tabii tabii kısa. E, nerede yapabiliriz röportajı? E, oturma odası ne tarafta? Bu tarafta Hayır, buyurun, efendim. Hadi buyurun. buyurun. Bak. Lena gel. Bilal, bilal, yok kardeşim. Ne çekiyorsun? E, ne, çekiyorsun? Ben, ben. ne çekiyorsun? Bir dakika. Bilal, bilal. Bilal, bilal. Bilal, Lena Bilal, bilal. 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 Pehlivan otur lütfen! Otur kardeşim, otur! Otur baba, otur! otur bu elimi de unutma! Şimdi seninle röportaj yapacaklar, televizyonlara çıkacaksın! Hanımefendi, siz şöyle geçer misiniz? Şöyle geçin lütfen, hadi! Lütfen biraz sarılır mısınız? E sarılırım, neden olmasın? Gerçek bu benim, bak! Hop, hop hop hop! Öyle fazla havalara girme pehlivan! Gidiyor olalım! Ah, kızım. Buyurun efendim. Bak canım, bundan sonra bu Lena Hanım her şeyiyle sana emanet anlarsın ya. Yani. Anladım efendim, merak etmeyin. Gözünü bir an bile üstlerinden ayırmayacaksın. Olur efendim. Yani maazallah bir skandal olur, bütün dünyaya rezil oluruz. Ay, yani tamam. Bu erkek milletine güven olmaz. Sen kocana bile güvenmeyeceksin, tamam mı? Benim kocamın öyle hainlikleri yoktur efendim. Sen beni dinle evladım, sen beni dinle. Evet, hazır. Birbirinize bakın, gülümseyerek. Bak bana hanımım, küle tatlı tatlı. Adam sana bak diyor, sen vır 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 konuşuyorsun. Ya da konuşma bir aç canım. Sen nasıl karşın burnunu löpür taça? Daha önce hiç evlendiniz mi? Hayır efendim, bu ilk defa. Çocuk düşünüyor musunuz? Ee, çocuk düşünürüm. Ben çocukları her zaman düşünürüm. Ne olacak bu çocukların hali? Aranızdaki yaş farkı sizi endişelendiriyor mu? Ya nereden çıkarıyorsunuz şimdi yaşını kurusunu? Bırak yaşını... Dene Hanım, komünist misiniz? Ne komünist be kızım? Alis muhlis Türk o be. Kaçmıştır komünizmanın zulmünden. Gerekirse yine böyle bir fedakarlık yapar mısınız? Yaparım be. Devletim, vatanım için her fedakarlığı yaparım. Ül desinler, ülmezsem namerdim. Ha bu Leman Hanım'ı yaptım kendime karı, devletim, vatanım için. Kazandırdım onu Türk milletine. Desinler alır mısın bir karı daha? Almazsam namerdim be, Ve tan için. Ne oldu? Uyudun mu? Yok şimdi dalmışım ne oldu? Ay, ben de uyuyamadım. Hı -hı. Aklım hep babamda. Kızın odasına bilen girmesin. Yok canım daha neler artık. Hiç belli olmaz onun ne yapacağı. Sen kalk da bak şuna bir. Süper Allah ya! Gürültü etme sakın ha! Yavaş! Ya, tamam anladık. Fazla oyalanma oralarda çabuk gel. Ali e e Efendim? Ne arıyorsun sen o odada? Ya, ya ne odası ya? Kapı aralığından bakıyordum sadece kız uyuyormu diye. Hı, hmm, aralıktan. Nasıl bakmakmış öyle kaç saattir? Ya sen bak demedin mi? Ben sana git orospuya mı bak dedim? Ya sessiz ol, baban uyanacak. Uyansın, tamam. İlk geceden başladınız numaralar. ya, ne numarası ya? Bana güvenmiyorsan hmm. kendin kontrol et. Ben başıma gelecekleri biliyordum zaten. Erkek değil misiniz işte? Hepiniz aynısınız. Ben demiştim o kadın bu eve gelemez diye. Ne dırdır edersiniz tepemde bak! Ne işiniz var sizin burada? Tübe beni mi kontrol edersiniz gizli gizli? Hayır baba! Lena'yı seyrediyordu bu namussuz! Yok baba olur mu öyle şey? Sus hain! Uyandıracaksın Leman Hanım'ı güzel uykusunda! Hah işte uyandı bile! Beğendin mi yaptığını? Aa, siz burada mısınız? Ne oldu? Buradayız burada, yok bir şey! Tövbe. Kevır başını be ayin, ne bakarsın yiyecek gibi? Ürs yunu Leman'ım. Hiç mi yürmedin kadın şeysi? Bacak iyi. Yürü çabuk, yürü! Doğru odaya! Ya ne oldu ki ya? Yürü dedim sana! Sen de ne çıkarsın böyle anadan üryan be Leman Hanım? Hadi evde yalnız ben olsam, neyse. Evde başka erkekler var. Tamam tamam bir daha olmaz dikkat edelim. Aman dikkat et bakar ayinler kötü güllerle. Su falan lazım ise seslen iste benden. Gelirim hemen. <laughs>